Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası'nın başrol oyuncusu olan Yağmur Tanrısevsin'in aşk hayatında düşündüklerinden bahsedelim. Bakalım onun için aşk hakkında düşünceleri neler? Aşk nasıl bir dönemde? Aşkta en basit tanımıyla nedir sizin için sorusuna tüm için cevap veren güzel oyuncu, ben hayatımda önem verdiğim şeyleri çok değerli görüyorum. Bu işimizi en iyi yapmaya çalışıyorum. Aşkta aşka duyduğum saygı ve aşkım için yapacağım şeyler de aynı değerdedir. Benim için şu an yaptığım işle aşk yaşıyorum. Çok mutluyum ve şimdilik bu kadar arkadaşlar benden. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Takipte kalan arkadaşlarıma çok teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.